Merhaba bebekler. Son videomda Türkiye'nin Kore'den daha iyi olmasını beş nedeniyle bahsetmiştim. Bu videonu yüklendiğimde kiminiz Türkiye daha iyi olduğunu, kiminiz de Kore'de daha iyi olduğunu söyledi. Ama bu benim tamamen kişisel bir görüşüm. Kimisi için Türkiye iyi değil ve kimisi için de Kore daha iyi olabilir. Bu sadece kişisel görüş. Her iyi ülkede gerçekten iyi ve güzel yönler var. Türkiye'yi seviyorum, aynı zamanda Kore'yi de seviyorum. Umarım bu videoda daha rahat edebilirsiniz. Bu yüzden bugün Kore'de yaşamanın neden iyi olduğuna dair beş nedeni açıklayacağım. Birincisi, Kore çok güvenli bir ülke. Dünyanın en güvenli ülkesi Kore'dir. Kore'de suçlu tutuklama oranı yüzde doksan sekizdir ve dünyada birinci sırada yer alır. Mesela Amerika için sadece yüzde yirmi beştir. Kore'de bulunan her araba yirmi dört saat kayıp yapan bir kara kutu. Ve her sokakta güvenlik kamerası vardır. Şehir güvenliğini gerçekten iyi kontrol ediyoruz. Bu yüzden Kore'de suç işlemek zor. Bu sebeple Kore'de gece yarısından sonra sokakta yalnız yürürken çok rahat hissediyorum. Karanlık bir gecede tek başıma dışarı çıkmaktan asla korkmam. Çünkü her zaman güvendeyim. İlk kez yurt dışına çıktığımda geceleri tek başıma dışarı çıkmamdan neden herkesin endişelendiğini anlamadım. Aslında sadece gece için değil, hırsızlardan dolayı gün içinde rahat edemedim. Koreliler hırsızlığın çok büyük suç olduğunu düşünüyor. Anaokulda bu konuda gerçekten iyi bir eğitim arıyoruz. Aslında sadece Kore değil, her ülkede hırsızlık kötüdür. Ancak Batı ülkelerinde hırsızlık çok normal görünüyor ve özellikle turistler için her yerde görünüyor. Kore'de kafede, tuvalete gittiğinizde cüzdanınız, telefonunuzu, dizüstü bilgisayarınız veya iPad'ınız masanın üzerinde bile bırakabilirsiniz. Çok pahalı şeyler bıraksanız bile kimse eşyalarınıza dokunmaz. Bizim değilse de asla dokunmaz. Yabancılar Kore'de ilk kere bu konuda gerçekten şok olurlar. Bir keresinde Oğuz Seoul metrosunda telefonunu unuttu. Telefonunu bulamayacağını düşünüyordu ama birkaç saat içinde telefonunu buldu. Telefonunu metro koltuğunda bırak ve kimse telefonunu almadı. Eğer biri onu ararsa bu telefon sahibini bulup geri vermek için değil. Bana inanamıyorsanız onun videosunu izleyin. Bazı insanlar Kore'nin Güney Kore ile ilgili sorunlar nedeniyle tehlikeli bir ülke olduğunu düşünüyor. Ancak bu bir yanlış anlaşılma. İkincisi, Kore'de her şey çok hızlı ve rahat. Her şey mükemmel ve sizi rahat ettirmek için değil. yirmi dört saat açık rahat bir mağaza, yirmi dört saat restoran ve kafeterya. Her metro istasyonu sıkısı yirmi dört saat kafe var. Gerçekten bir sürü mağaza var ve yirmi saat açıklar. Kore'de bin gibi marketler de var ve çoğu yirmi dört saat açıklar. Ayrıca her caddede eczane ve kozmetik dükkanı gibi mağazalar var. Ayrıca gerçekten bir iyi teslimat hizmetimiz var.
Parkta oturup bir şey yemek isterseniz yiyeceklerin çoğunu park içinde sipariş edebilirsiniz. Marketin mobile uygulama ile sipariş verebilirsiniz. otuz dakika içinde evinize teslim edebilir. Online alışveriş yaptığınızda yurt dışı teslimat dışında çoğu ürün bir günde teslim edebilmektedir. Nerede ve ne zaman ihtiyacımız olursa olsun her şeyi bulabiliriz. Sadece bugün için değil, halk kütüphanesi gibi çok sayıda kamu tesisi var. O kadar çok halk kütüphanemiz var ki her yirmi dakikada bir halk kütüphanesi bulabilirsiniz. Ücretsiz kitap kiralayabilirsiniz ve okumak istediğiniz kitap yoksa kitap sipariş edebilirsiniz. Kütüphane kitabı sizin için ücretsiz bir şekilde satın alın. Kitabı seviyorsanız ve Kore dilini arayabiliyorsanız Kore gerçekten iyi bir ülke. Kore'de daha fazla halk kütüphanesine sahip başka bir ülke görmedim. Ucuz olarak Kore'de hizmet arası gerçekten çok iyi ve biz müşterilere çok naziyiz. Kore gerçekten kapitalist bir devlet, biz müşterileri kral gibi görüyoruz. Dükkanda bir liraya ekmek alsanız bile işçiler çok nazikçe cevap veriyor. Personel her zaman gülümser ve müşterinin talebine gerçekten hazır cevap verir. Hükümet de müşterilere gerçekten saygı duyuyor. Dolayısıyla hükümet veya ürün doğrusunda kendinizi rahatsız hissetmiyorsanız tüketici ve insan haklarını korumasının için doğrudan devlet dairesine ve genel merkeze ulaşabilirsiniz. Kore müşteriler için en iyi ülkedir. Ancak diğer bazı ülkeler için işveren hakları tüketici insan haklarından daha önemlidir. Aslında ben de bu durumu savunanlardanım. İşveren haklarının tüketici insan haklarından daha önemli olması gerektiğini düşünüyorum. Ancak bazı ülkelerde eğer işveren hakları yüksekse hizmet kalitesi gerçekten düşüyor. Belki bu sadece insan haklarıyla ilgili değildir, eğitim ve kültürleriyle alakalıdır. Bazen bu tarz ülkelerde işçiler çok kaba ve tüketicileri görmezden geldiklerini hissediyorum. Kore'deki bu hissi asla hissetmedim. Her neyse her iki tarafında insan hakkına sahip gösterilebileceği bir denge var. Çünkü bizler her zaman işçi ve tüketici. Dördüncüsü Kore moda konusunda başarılı bir ülke. Çok yüksek kaliteli moda ürünleri. Black Rock, Fila veya Gentle Monster veya Louis quatorze gibi çok ünlü Kore markaları var. Ve çok fazla alışveriş merkezi var. Eğer alışveriş yapmayı seviyorsanız Kore gerçekten iyi bir ülke. Çünkü sadece pahalı giysiler için değil, markasız sokak giyim mağazası da ucuz ve kaliteli. Özellikle Kore kosmetikleri gerçekten çok iyi. K-Beauty tüm dünyada çok ünlü oldu. Ve Türk kızlar da gerçekten K-Beauty ile ilgi geliyor. Kore'de pek çok Kore kosmetik firmamız var. Avrupa veya Amerika ile karşılaştırınca kosmetik fiyat gerçekten ucuz ve kaliteli. Kore pahalı ülkelerden biridir. Bir Amerikano otuz beş liradır. Ancak kosmetik mağazasına giderseniz Kore'nin pahalı olduğunu düşünemezsiniz. Çünkü kahveden daha ucuz ruj bulmak çok kolay. Ruj, eyeliner veya kaş kalemi Her kozmetik eşya Kore'de çok ucuz. Ve her sezon bir artı bir veya yüzde yetmişe varan indirim ekimi gibi promosyonlar var. Kore kozmetik ürünleri Kore içinde satın alırsanız gerçekten ucuzdur. Ancak Kore'den ülkenize getirirseniz dağıtım maliyeti ve vergi nedeniyle pahalıdır. Kore'de pek çok turist kozmetik alışverişi yapar. Ve Kore dünyadaki en yüksek estetik cerrahi oranlarına sahip ülke. Bu yüzden estetik cerrahi konusunda en iyi teknolojiye sahibiz. Kore'yi sadece estetik cerrahi için ziyaret eden çok fazla yabancı turist var. Her neyse Korece güzellik ve modayla ilgilenenler için en iyi ülke. Son olarak Kore güçlü bir bilişim ülkesi. Samsung veya L G gibi elektronik şeyler hakkında çok iyi teknolojimiz var. Ve Kore'de internet çok hazır. Her kafe ve restoran, hastane, park kütüphanesi, hatta tüm metro ve otobüs istasyonlarında ücretsiz Wi-Fi var. Kore seyahatindeyken sim kartın olmasa bile bu o kadar büyük bir sorun değil. Çünkü sokaktayken bile her ücretsiz Wi-Fi bağlantısına varabilirsiniz. Yavaş internet için o kadar sabırlı değilsiniz. Kore'de internetle hiç sorun yaşamadım. Bence bu online oyunun içinde güçlü olmamızın nedenlerinden biri. Sadece internet hızı için değil, her teknoloji diğer ülkelerinden daha hızlıdır. Çok yeni teknoloji Kore'de başlıyor, bu yüzden onu kullanmak şansımız var. Kore'nin çok iyi sistemi var. Yani her şey hızlı ve düzgündür. Bu yüzden Kore'de yaşamak çok rahat.
Five o'clock, clock, clock.
Kore Doğu Asya'nın sonunda yer alan küçük bir ülkedir ama deniz ve pek çok dağlarla güzel bir ülke. Türkiye'de çok harika ancak Kore'nin çok farklı güzellikleri var Türkiye'nin de. Umarım Kore'nin ve bu videonun tadını çıkarırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlar beni mutlu ediyor. Bir sonraki videoda görüşürüz.